Katot ışınlarının keşfi. Koroks denilen bir fizikçi katot ışınları tüpü adı verilen bir cihaz geliştirmiştir. Bu havası boşaltılmış yani bir atmosfer basınçtaki hava basıncını 10 üzeri eksi 6 atmosfere kadar düşürülmüş bir tüp içine elektrik tellerinin iki ucu yerleştirilmiş ve bir batarya ile akım geçirmiştir. Akımın geçtiğini görmek için tüpün iç kısmına fosfor özelliği olan çinko sülfür gibi bir madde sürülmüş içinden 10.000 ile 20.000 voltluk akım geçirildiğinde tüpün anot tarafında parıldamalar gözlenmiştir. Anot tarafında gözlenen bu parıldamalardan edinilen sonuca göre elektrik telinin katot ucundan ışınlar çıkıyor ve tüpün içinde boşluktan geçerek karşı anot teline doğru ilerliyor ve tüpün iç kısmındaki fosforlu maddelere çarparak aydınlatıyordu bu şekilde gözlenen ışınlara Stoney denilen bilim adamı katat ışınları adını vermiştir. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.